Türkiye'de 66 bin bebek doğdu kamplarda. Kendi ülkesini, şehrini, sokağını tanımayan 66 bin bebek. Onların emin olunuz ki o günlerde dünyaya gelen benim torunumdan bir farkı yoktur. Bilsinler ki doğdukları ülke Türkiye özgür, demokratik bir ülkedir ve asırlarca mazlumlara kucak açtığı gibi onları da bağrında barındıracak, onları zalime terk etmeyecektir.
Geçtiğimiz cumartesi günü yaşanan terör felaketinin gölgesinde kalmış gibi görünse de bizim için dünyanın gözünün önünde yaşanan bir dram, Suriyeli göçmenlerin dramı sevgili seyirciler. Aylan bebeğin cansız bedeni kıyıya vurduğunda Batı dünyası farkına varır gibi oldu. Küçük bir yeşil ışıktı yakılan, mülteciler bu ışığa akın akın koştu. Ancak oluşan hassasiyet umulanı veremedi şimdiye dek. Ve kış geldi, kapıya dayandı. Bundan sonra ne olacak, ne olabiliri konuşacağız bu akşam Güne Özel'de. Programımıza hoş geldiniz. Önce İstanbul'da düzenlenen Birleşmiş Milletler 8. Göç ve Kalkınma Forumu'na götürelim istiyoruz sizi. 150 ülke temsilcisi uluslararası kamuoyunun gündemindeki göç trajedisini tartıştı. Başbakan Ahmet Davutoğlu ise uyardı. Çok daha büyük bir mülteci dalgasıyla karşı karşıya kalmak istemiyorsak Suriye'deki zulme dur demek zorundayız. İşte haberimiz.
Ben bugün huzurunuzda 2 milyon mülteciyi tek bir ırkçı yaklaşım veya aşırılıkla karşılamayan, onlara kalbini, yüreğini, aşını, kapısını açan bir milletin başbakanı olarak size hitap etmekten büyük bir gurur duyuyorum.
Başbakan Ahmet Davutoğlu İstanbul'daki Göç Forumu'nun açılışında katılımcılara böyle seslendi. Göçü engellemek yerine doğru yönetmeye çalışmalıyız uyarısında bulunan Başbakan, işbirliği ve diyalog çağrısı yaptı.
Çocuklarımıza baktığımızda Aylan Kürdi'nin gözlerini görmemiz lazım. Artık yaşanan trajediye gözünü kapatmak yerine ortak insani değerler çerçevesinde bu trajedilere el birliğiyle çözüm üretmek zorundayız. Bu mesele tek bir ülkenin veya bir ülkeler toplumun meselesi değil, artık bütün bir insanlığın meselesidir ve insanlık bu meseleye el ele vererek çözüm bulabilir.
Başbakan Davutoğlu yaklaşan kış ayları öncesinde Batı'ya seslendi.
Çok daha büyük bir mülteci dalgasıyla karşı karşıya kalmak istemiyorsak Suriye'deki zulme bir an önce dur demek zorundayız. Öncelikle Suriye'den yeni mülteci dalgalarını engelleyebilmek için Suriye içinde mutlak surette bir güvenli alan oluşturulması artık bir zarurettir. Önümüzdeki kış aylarında ki şartlar çok daha ağır olacak. Hepimizi derinden yaralayan son dönemdeki faciaların tekrarlanmaması için uluslararası toplumu bir kez daha İstanbul'dan, göçlerle zenginleşmiş olan bu mübarek şehirden harekete geçmeye davet ediyorum.
Stüdyoda konuğumuz Stratejik Düşünce Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Sayın Birol Akgün. Birol Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi Başbakanın konuşmasını da dinledik. Vurguladığı önemli noktalardan bir tanesi de göçle ilgili olarak engellemek yerine yönetmek kavramıydı. Sanıyorum zaten artık engelleme boyutunu bu sorun çoktan aşmış durumda. Bugüne kadar tam anlamıyla yönetilemediğini söylemek yanlış olmayacak herhalde. Bundan sonra yönetebilecek mi dünya bu krizi? Yani sadece bizim krizimiz değil, bu dünyanın krizi. Biraz bizim üzerimize her ne kadar ihaleyi vermeye çalışıyorlarsa da bundan sonrası için böyle bir yönetim umudu var mı?
Umarım olur. Aslında dünyanın bu tür kriz durumlarda ortaya çıkan göç ve iltica dalgalarını yönetebilecek imkan da var, kaynağı da var. Yeter ki irade olsun.
Hı hı.
Buradaki en önemli şey siyasi iradenin olmaması. Hele hele özellikle Avrupa, Amerika'da bu konuda elini taşın altına koymada çok geç kaldı. Yönetim diyorsanız eğer burada bir kriz var. Ne zaman anladılar? Siz de girişte belirttiniz. İşte insanların vicdanlarına hakikaten dokunan o Aylan bebeğin ölü vücudunun deniz kenarına vurduğun fotoğrafı bütün dünya basınında yansıdığı zaman bunun farkına vardılar. Arkasından da binlerce insan sınır tanımadan Avrupa'nın o Schengen vizesiymiş, sınırlarmış, polismiş, Interpol'muş hiçbirisi takmadan akın akın Batı başkentlerine binlerce insan ne pahasına olursa olsun gözünü karartarak girdiklerinde anladılar. Evet, Suriye krizini <laughs> maalesef Avrupa 4 yıl sonra ancak gördü. Biz halbuki 4 yıl önceden.
Gördü ama o vicdani nasıl söyleyeyim görüş sanki çok kısa sürdü. Yani o aile bebeğin görüntüsünden sonra büyük bir iyi niyet, hatırlıyorum o günleri, büyük bir hatta istekle kabul ettiler.
Evet.
Sonra ne oldu da yani beklediklerinden çok daha büyük bir dalgayla mı karşılaştılar da tekrar sınırlarını kapattılar, sınırlarda önlemler aldılar? Ne değişti?
İki şey değişti. Bir, Avrupa'nın ortasındaki Almanya'nın özellikle evet buyursunlar gelsinler biz açık kapı politikası izleyeceğiz dedi. Bunun üzerine işte Yunanistan'dan kuzeye doğru Makedonya'dan, Macaristan'dan Almanya'nın içine giden bir göç yolu oluştu. Bu yolun açıldığını görünce binlercesi daha fazla geldi. Bunun üzerine Avrupa Birliği'ne bu yansıdı. Avrupa Birliği bu konuda bir tedbir almak zorunda hissetti kendisini ve ülke bazında kotalar belirlemek istediler. Hatta bazıları dedi ki biz sadece Hristiyan olanları alırız, bazısı işte biz üniversite mezunu alırız, bazısı biz şunları alırız vesaire. <laughs> Orada anlaşamadılar. Yani yönetmede bir kriz var. İki, daha da belki acısı aslında bu göç krizi değil, bir anlamda vicdan krizi. Avrupa kamuoyu maalesef öyle binlerce mülteciyi barındırma, onlara yardım etme, kendi içinde yaşatma konusunda o insani duyarlılığı gösteremedi. Daha acısını söyleyeyim, yani tehdit ettiler, gelmesin dediler. Milliyetçi bir kamuoyu dalgası var, yükseliyor. Seçimlerde aşırı sağ biliyorsunuz Avrupa'da giderek artan bir paya sahip. Almanya gibi yerlerde ırkçı, Pegida gibi hareketler siyaseti etkilemeye başladı. Yabancılara yönelik saldırılar oldu da mülteciler bile saldırdılar bazı şehirlerde. Bu siyasi liderleri korkuttu. Yani bu anlamda bir frene bastılar ve sınır kontrollerini yeniden aşmaya, yeniden sağlamaya çalıştılar. Ama hala bugün her gün sadece Yunanistan'a 7.000 tane mülteci gidiyor. Yani bunlar akın akın gitmeye devam ediyor.
Evet. Özellikle Macarların tavrı, Macar yönetiminin tavrı çok kesin ve netti ve çok da sertti.
Hı hı.
Onu neye bağlıyorsunuz?
Şimdi şöyle, Macaristan ilginçtir. Avrupa Birliği'ne girdi. Avrupa Birliği üyesi bir ülke ama gerek üretim tarzı, sanayisi, altyapısı Avrupa pazarlarıyla rekabet edebilecek bir ekonomiye sahip değil. En fakir ülkelerinden birisi Avrupa'nın.
Hı hı.
Dolayısıyla içeride zaten milliyetçi bir dalga var. Başbakan Orban da aslında milliyetçi birisidir. Ve Avrupa Birliği'nin kendi yükünü alması gerekirken
Artık milliyetçiliğin biraz ötesinde ırkçılık noktasına gelen <laughs> bir milliyetçilik.
ırkçılık, yani ben <laughs> o kelimeyi kullanmak istemiyorum ama maalesef öyle. Avrupa Birliği'ne seslenip yani bizim yükümüzü almaz gerekirken bize yük üretiyorsunuz dediler ve çok sert politikalar uyguladılar. Çünkü hakikaten kendi işlerindeki ekonomileri sıkıntılı, kamuoyu da çok ilginçtir.
Evet.
Eski Doğu Avrupa ülkeleri Avrupa Birliği'ne girdiler, kendilerini güvene attılar, öyle diyelim. Ama yukarı çıkıp da feraha erince, refaha ulaşınca merdivene ayaklarını terse itip kimse bir daha buraya gelmesin. Daha katı davranıyorlar. Yani oradaki sosyal fonlardan falan kendileri daha fazla faydalanıyor. Eğer mülteciler gelirse Avrupa'nın o sosyal fonları bir kısmı oraya gidecek. Yani kendi halklarının çıkarını korumak gibi bir şey var.
Evet.
Bunu bir de ırkçılıkla izah etmek lazım. Çünkü hakikaten yükselen bir milliyetçilik var Polonya'dan Macaristan'a kadar.
Evet. Şimdi 8. Birleşmiş Milletler Göç ve Kalkınma Forumu'na Türkiye ev sahipliği ediyor.
Hı hı.
Başbakanın da son derece duygusal ve içerik olarak da çok güzel bir konuşması vardı.
Evet.
Bir bölümünü verdik. Ama biz bunu yani <laughs> dünyaya pek çok platformda anlatmaya çalışıyoruz. Pek çok güzel cümleyle aktarmaya çalışıyoruz. Çok insani yaklaşıyoruz konuya.
Hı hı.
Bugüne kadar bunun bir karşılığını görmedik. Bu toplantı acaba bir şeyleri değiştirmek için faydalı olabilir mi? Ne dersiniz?
Ben temel radikal bir değişiklik olacağı kanaatinde değilim. Ama bu tür toplantıların hem sorunun boyutlarını kavrama anlamında bir anlamı vardır. Hem de dünya kamuoyuna insanlığı hatırlatma ve göç sorununun, aslında bunu göç dememek lazım. Çünkü göç teknik bir tabir, biraz kontrollü, mesela iş bulmak için işte anlaşmaya dayalı vesaire göçtür. Ama biz burada göç sorunundan ziyade biz iltica krizinden, mülteci krizinden söz ediyoruz.
Evet.
Mülteci demek kendi ülkesinde ya açlıktan, savaştan, iç çatışmadan, can ve mal güvenliği olmadığı için sadece ve sadece kendi hayatını garanti altına almak için o zor yolları aşarak bir güvenli liman arayan insan demektir. Yani bu insanlar keyfi olarak gelmiyor. Orada karnı doyduğu halde ben daha iyi yaşamak için gidiyorum demiyor. Tam tersi, yaşama şansı yok orada insanın.
Evet.
Her gün başlarında bomba var.
Ölüm enselerinde olduğu için çıkıyorlar bu yola.
Özellikle Esed yönetiminin en çok ölüme sebep olan varil bombaları var. Yani bir varile dinamitleri koyuyor, bir şehrin orta yere atıyor. 100 kişi, 200 kişi ölüyor. Yani bu inanılmaz bir insani trajedi yaratıyor. En büyük korku mesela bu. Ve bundan dolayı kaçıyor.
Evet.
Bu Alan Kurdi'nin kaçması da yine böyle bir hikayeye dayanıyor. Ama Avrupa maalesef yani bu anlamda yeterli duyarlılığı gösteremiyor. Bu toplantı da bu anlamda belki bir yani farkındalık yaratabilir ama esasen sorunu kaynağı nedir? Sorunun kaynağı Sayın Başbakan'ın da konuşmasında vurguladığı gibi bu işin kökenine inmek nedir? Bu göçlere, bu iltica dalgasına, mülteci dalgasına sebep olan şey Suriye'deki siyasi krizin bir an önce el birliğiyle çözülmesidir. Bu çözülmediği sürece maalesef bu göç dalgası devam edecek.
Evet. Şimdi isterseniz bu noktada biraz ara verelim.
Hı hı.
Malum kış yaklaşıyor. Fakat mültecilerin özellikle bizi derinden etkileyen o botlarla kaçma ve Avrupa'daki o müreffeh ülkelere ulaşma hayalleri devam ediyor.
Hı hı. Işığa ulaşma hayali. Evet.
Devam ediyor. Bununla ilgili bir haber hazırladı arkadaşlarımız. O haberi izleyelim, sonra size başka şeyler de soracağım.
Peki efendim.
Kış yaklaşıyor. Avrupa'ya sığınmacı akını hızla artıyor. Sığınmacılar hava şartları daha da kötüleşmeden Avrupa'ya ulaşmak istiyor. Uluslararası Mülteci Örgütü, Yunanistan adalarına ulaşan sığınmacı sayısının günde 4500'den 7000'e yükseldiğini açıkladı. Yunanistan'ın Midilli adasına ulaşmaya çalışan sığınmacılar kötü hava koşulları nedeniyle zor anlar yaşıyor. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiseri Antonio Guterres, Yunanistan ziyareti sırasında önümüzdeki kış ayları konusunda uyarıda bulundu. Hava şartlarının yanında kamplarda ve yollardaki sağlık koşulları da yetersiz. Dünya Sağlık Örgütü de bu duruma dikkat çekilerek sığınmacıları ağırlayan ülkelere destek olunmasını istedi.
You must act within your law.
Avrupa Birliği'ne üye ülkeler arasında sığınmacı paylaşımına yönelik planın onaylanmasının ardından İtalya ve Yunanistan'da bulunan 120 bin sığınmacı diğer Avrupa ülkelerine gönderilmeye başlandı. Anlaşma sonucu 19 Eritreli sığınmacı İtalya'dan İsveç'e gitmek üzere yola çıktı. Ülkelerin alacağı sığınmacı sayısı değişse de sığınmacı politikalarına zaman zaman tepkiler yükseliyor. İngiltere'nin 5 yıllık süre zarfında toplam 20 bin mülteci kabul edeceğini açıklaması yargı mensuplarını ayağa kaldırdı. Alınacak sığınmacı sayısını yetersiz bulan yaklaşık 300 kişilik üst düzey yargı mensubu İngiltere Başbakanı David Cameron'ı yazılı bir metinle eleştirdi. Sadece bu yıl çoğunluğu Suriyelilerden oluşan 482 bin sığınmacı Avrupa'ya ulaştı. 3000 kişi ise yolculuk sırasında farklı sebeplerden hayatını kaybetti.
Evet. Çok trajik bir haber geçen gün gazetede karşıma çıktı. Yaz aylarının bitmesiyle beraber can yelekleri artık işportaya düştü diye bir haberdi bu. Sokaklarda görmeye alıştık. Çimlerde, bahçelerde yatarken onları maalesef görmeye alıştık ama kış ayları geliyor. Ve koşullar giderek daha zorlaşıyor. Dünyanın ve özellikle tabii Avrupa'nın bu duyarsızlığı devam edebilir mi bu şartlara rağmen?
En azından bu son mülteci dalgasına kadar Avrupa ne kışın ne yazı hissetmedi. Hatta sadece Suriye değildi mesela. Yani Akdeniz'den, güneyinden kuzeyine yönelik akım son birkaç yıldır devam ediyor. Çünkü göçün kaynağı sadece Suriye değil, Libya'da var, diğer ülkeler de var. Afganistan'a kadar uzanan geniş bir bölge var. Buradan gelen mültecilerin Akdeniz'de son birkaç yılda hayatını kaybedenlerin sayısı 3000'i buldu. Sadece denizde boğulan bunlar. Yani soğukta veya başka şekilde ölenlerden söz etmiyoruz. Avrupa Birliği'nin responsu ne oldu biliyor musunuz? Yani daha fazla gemi, daha fazla asker göndererek o botları hatta bilerek bir kısmını batırdılar. Yani vicdanları falan yok böyle bir şey. Yani aman ülkemize gelmesin, bizim huzurumuz kaçmasın diye ve güneydeki AB ülkeleriyle kuzeydeki ülkeler arasında bu uluslararası bir soruna dönüştü.
Schengen vize anlaşması şu an iflas etmiş durumda. Şimdi bu anlamda baktığınız zaman Avrupa Birliği ilk defa bu sorunla yüzleşmek karşı karşıya kaldı bu son olaylarda. Fakat o konuda da hakikaten çok cimri davranıyorlar, çok isteksiz davranıyorlar. Ancak ve ancak onu bir güvenlik sorunu olarak görme eğilimindeler. İnsani açıdan bakmıyorlar. Fakat bu sorun kendisini dayatıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla isteseler de istemeseler de bu sorunla yüzleşmek zorundalar.
Zorundalar.
Kendi işlerinde de onun için bir çıkış arıyorlar.
Şimdi biraz önce bahsettik Almanya'nın tavrından. İlk başta gerçekten mültecilere kucak açar bir görüntüyle güzel demeçler duyduk biz özellikle Merkel'den.
Hı hı. Hı hı.
Ama sonradan orada da yine kapıların kapandığına tanık olduk. Şimdi Merkel geliyor.
Evet.
Gelirken de koltuğunun altında <clears throat> dosyanın içerisinde hem terörle mücadele var hem de mülteci sorunu da var. Bu konuyla ilgili karşılıklı olarak neler masaya konulabilir? Nasıl bir görüşme geçebilir Merkel'le?
Çok ilginçtir. En azından son bir hafta içerisinde Avrupa Birliği'nin bu konudaki politikalarından yansıdığı kadarıyla şunu söylemek mümkün. Avrupa Birliği mümkünse bu göç dalgasını kendi sınırları içine girmeden tampon ülke olarak gördüğü ülkelerde çözme arayışında. Bunlardan birisi de Türkiye.
Hatta en başta geleni herhalde.
En başta geleni <laughs> demek lazım ama sadece bizden gitmiyor, onu da söylemek lazım.
<laughs> Evet.
Fakat ağırlıklı şu anda Suriye kökenli mülteciler Türkiye'den gidiyor. Yani ya karadan ya da deniz üzerinden Türkiye'den gidiyor.
Hı hı.
Bunu kesmek istiyorlar. Onun için de kendi fonlarından işte Türkiye yardım ederek Türkiye'nin farklı bölgelerinde yeni göç merkezleri oluşturulması konusunda bir politika belirleyerek bu sorunu çözme yoluna gitmek istiyorlar.
Hı hı.
Türkiye ise buna karşı çıkıyor çünkü böyle bir şeyi yani sadece para karşılığında Suriyeli mültecilere yardım ediyor görüntüsü doğrusu Türkiye'nin son 4 yılda bütün gayreti ve insanın duyarlılığıyla izlediği o misafirlere yardım etme politikasını ahlaki ve siyasi olarak iflas da ettirir. Yani siz 4 yıldır Türkiye'nin 2 milyon insanla ev sahibi yapmasını göz yumun, milyarlarca dolar helal harcadık. Yani bu insanların alın teriyle ödediği vergilerle bunlar karşılanıyor bu insan Türkiye'den. Biz bunu yaptık. Defalarca da farklı ortamlarda Türkiye bunu dile getirdi. Şimdi güya yük paylaşımı adı altında yeni dalgayı durdurmak için bunu bir araç olarak kullanmaya çalışıyorlar. Türkiye ise bunu yanaşmıyor ve kendi göç eylem planını kendisi hazırlamaya çalışıyor. Elbette ki uluslararası örgütlerden, birleşmelerden, Yardım istiyor ama bu zamana kadar benim bildiğim yani 400-500 milyon doları geçmedi yardım.
Hı hı.
Avrupa Birliği'nden gelmesi muhtemel fonlar da Türkiye'nin zaten bu katılım sürecinde faydalanabileceği fonlar var, mali yardım. Oralardan Türkiye'ye aktarmak, yani zaten hakkımız olan şeyi mülteciler için yardım politikasıymış gibi göstererek buradan kazanç çıkmaya çalışıyorlar. Çok dürüst değil. Dolayısıyla geçen hafta burada Avrupa Birliği delegasyonundan üyeler vardı. Hükümetle görüşme yaptılar. Pek uzlaşma sağlanamadı. Şimdi Merkel Türkiye'ye geliyor. Bugün AB Komisyon Başkanı Tusk'ın bir açıklaması vardı. Biraz tehditvari bir şekilde sanki yani Türkiye eğer bizim istediğimiz şekilde göç politikamıza destek vermezse biz de Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecinde yeterince işte merhametli davranmayız. Zaten <laughs> davranmıyorsunuz ki, yani 2005'ten bu yana pek çok fasılın açılmasına karşı çıktınız.
Evet. Hep aynı koz, hep aynı koz.
Hep aynı koz, yani bizim <laughs> oradan korkacak bir şeyimiz yok.
Evet.
Burada radikal biçimde hakikaten yük paylaşımıysa yük paylaşımı, insani yardımsa insani yardım, ama en önemli şey Suriye'nin krizinin çözümü konusunda Avrupalı ülkelerin çok daha samimi bir şekilde gayret göstermesi.
Yani biraz sıkı geçecek gibi görüşmeler o zaman Merkel'le.
<laughs> Evet, öyle gözüküyor.
Peki sorun çözülmediği müddetçe, biraz önce siz de altını çizdiniz zaten, bütün yetkililerin, başbakanın da söylediği o, bu mülteci akınının önüne geçmek mümkün olmayacak.
Hı hı.
Hatta şimdi Halep'le ilgili mesela sıkıntılı bir süreç var ve deniyor ki sadece eğer orada işler iyi gitmezse 1 milyon mülteci, 1 milyona yakın mülteci Halep'ten gelebilir.
Hı hı. Hı hı.
Ne olacak peki yani Türkiye tek başına bununla nasıl mücadele edecek? Bizim kaynaklarımız, biraz önce siz de söylediniz, son derece cimri yaklaşıyor Avrupa Birliği.
Hı. Aynen öyle.
Biz nasıl baş edeceğiz bununla? Bu birinci soru ekonomik yönden.
Hı hı.
Bir de işin güvenlik boyutu da çok sık gündeme geliyor.
Evet.
Güvenlik açısından zaten sıkıntılı bir süreçten geçen bir ülke konumundayız. Bu durumda halimiz ne olacak?
Özellikle bu son Rusya'nın Suriye müdahalesiyle birlikte son birkaç yıldır dikkat ederseniz bu son Kobani dışında son 2 yıldır çok yüksek miktarda göç dalgası yok. Çünkü sahada Suriye bölgesi içindeki bölgede farklı gruplar arasında bir güç dengesi oluştu ve ilerleme yok.
Evet.
Yani el değiştirmiyor. Ama Rusya'nın müdahalesiyle birlikte şimdi araç, gereç, silah, teçhizat, hava bombardımanlarıyla beraber bu sahadaki dengenin değişme ihtimali var. En çok da Halep civarında, çünkü Rejimin ordusu Suriye, Rusya'nın desteğiyle orada ilerleme sağlıyor.
Hı hı.
Kuzeye doğru. Yani Türkmenlerin yaşadığı, işte Türkiye'nin de desteklediği Özgür Suriye ordusunun kontrolünde alan bir bölge var. Bu insanlar en azından can güvenliği tehlikesi yoktu. Şimdi böyle bir tehdit ortaya çıkarsa Halep'ten İdlib, yukarıdan Aziz, Cerablus bölgesine kadar bizim sınırımıza yakın bölgede kaçınılmaz olarak bu insanlar da bir göç dalgasına biz maruz kalabiliriz. Çünkü burada durum kötüleşebilir.
Hı hı.
Yani şimdi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyesi olan bir Rusya var. Bir taraftan PYD'ye bir gecede 50 ton yardım indiren Amerika var.
Amerika var.
İşte BM Güvenlik Konseyi içinde iki üyesi olan Avrupa Birliği var. Hadi Çin belki uzak ama onun da sorumluluğu var. Bu her şeyden önce bu ülkelere düşer. Yani Birleşmiş Milletler şartını okuduğunuz zaman P5 dediğimiz, yani Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesi Suriye'deki bir kriz gibi uluslararası barış ve güvenliği ve insanlığı tehdit eden bir durum ortaya çıkmışsa bu duruma müdahale etmek zorundalar. Bu ahlaki bir yükümlülük, siyasi bir yükümlülük, hukuk anlamında ahdi bir yükümlülük. Çünkü size yetki veriliyorsa bunun bir sorumluluğu da var. Burada Türkiye'nin yapması gereken işte bu tür göç konferanslarında ya da uluslararası diplomaside hakikaten inisiyatif almak ve bu gerçeği uluslararası toplumun gündemine daha sık ve daha güçlü şekilde getirmek gerekir. Bunu yapmazsanız arkasında çünkü siz karşı karşıya kalacaksınız. O zaman Türkiye hala açık kapı politikası izleyebilir mi? Ben emin değilim. Yani bir 2 milyon daha Suriyeli'yi kendi topraklarımızda ağırlamak hakikaten Türkiye'nin imkanlarının limitlerini zorlar. Hem ekonomik olarak zorlar, hem insani olarak zorlar, hem de siz de belirttiniz o güvensizlik girdabı diyebileceğimiz bu bir taraftan PKK'nın terörünün azlığı bir dönem, bir taraftan işte Ankara'daki son patlamayla ortaya çıkan duyarlılık toplumsal anlamda da başka sorunlara neden olabilir. Bunu da anlatmamız gerekiyor. Çok daha ciddi şekilde anlatmamız gerekiyor ve hakikaten Suriye'deki krizin çözümü konusunda bu belirttiğimiz Güvenlik Konseyi üyelerinin çok daha ciddi bir şekilde ele alması lazım. Aksi halde hakikaten hepimizi her anlamda zorlayacak, vicdanlarımızı zorlayacak, maddi anlamda zorlayacak, güvenlik anlamında zorlayacak bir sürece girme ihtimalimiz var.
Değerli hocam, işimiz zor görünüyor.
Maalesef.
İnşallah uzun vadede bu konuyla ilgili daha umut verici şeyler konuşabiliriz. Teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için, katkılarınızdan ötürü.
Ben teşekkür ederim efendim, sağ olun.
Ve sevgili seyirciler, size de her zaman olduğu gibi teşekkür ediyoruz bu akşam da bizimle olmayı seçtiğiniz için. Efendim, güne özel olarak biz bir haftayı tamamlamış bulunuyoruz. Pazartesi günü tekrar birlikte olabilmek dileğiyle hepinize iyi akşamlar diliyoruz.